Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede in'amillahi ve iftali. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fütuhat-ı Medine ikinci bölüm yirmi altıncı cüz. Allah-u Zülcelal'in yaratmış olduğu bütün bu yapılar içerisinde araç mantığına göre bir süreklilik vardır. Dersimizin konusu budur. Aracın varlık süreci, sürecin varlığından bağımsızdır. Bizler zamanı kendi içerisinde süreçlerle anlıyoruz. Bu süreçlerin anlayış biçiminin varidatı aynı zamanda sürecin var olup bu sürece denk gelmiş olan bütün varlık araçlarının veya aracın meydana getirmiş olduğu varlık aleminin bir süreçten geçtiğini gösterir. Ama her birisinin aynı olduğunu izah etmek ya da anlamaya çalışmak mümkün olmaz. Çünkü aracın ne zaman var olduğunu bilmeden zamanın içerisindeki bir şeye mecbur olduğunu söylemek doğru olmaz. O zaman varlığın süreci bu varlıktan sonra meydana gelen diğer süreçlerden bağımsızdır. Suyun var olması onun başlı başına kendi sürecidir. Bu su var olduktan sonra suyla alakalı yaşanacak olan bütün gelişmeler, geliştirmeler, üzerinde yapılacak olan çalışmalar bu varlığından bağımsızdır. Dolayısıyla ikisini birbirine kati olarak ayırabiliyoruz. Suyu var edenin bu varlığı bir yerde tutması, sonradan ayrı bir sürece tabi olması işte bu yüzden mümkündür. Çünkü bir aracın gerekliliğine bağlı bir ömür koşuludur süreç. Onun ne kadar süreyle o şekliyle var olması gerektiğine biz ömür diyoruz ya, çünkü su sonrasında bir başka şeye ayrıştırırsak hidrojen ve oksijene dönüşür mü? Evet. O zaman ömrün koşulu kendinin dışındaki koşullardan bağımsızdır. Çünkü suyun kendisine ait olan bütün koşullarında onun ne zaman ayrılacağı kendi içerisindeki koşullara tabi değil. Ama onun ayrılması için gereken ilmi hakikat onun içerisine dahil edilmiştir. Şayet dışarıdan bir müdahale ile aracın sürekliliği bozulduysa, bozuldu dersen burada bozulan aracın sürekliliği değil, aracın kendisidir. Dolayısıyla biz suyun ömrünü bitirdik, tükettik, işte burada onu yok ettik diyemeyiz. Çünkü buna yaptığımız dışarıdan müdahale o suyun kendi özelliğini bozmamıza, yeni bir aracın meydana gelmesine vesile oluyor.
O zaman bizim süreklilik dediğimiz bu değer biçilmiş bir süreci kendi içerisinde e, barındırmaktadır. Dolayısıyla aracın kendisi kendisinde var olan sürece biçilmiş bir biçimde hayatını devam ettirmektedir. O zaman şunu bilmek gerekir. Suyun kendisinde böyle bir bilinçli bir yok oluş süreci dahil değil ama kendisinden farklı bir aracı dönüşmesi için gereken an belli. Ne zaman yapılırsa o an yakalanabilir, orası belli. Istilahi manada kullanmak gerekirse bu anı. Ha, o zaman benim burada yapacağım olan mesele bunun kendi içerisindeki ömrünü benim ortadan kaldırabilmem mümkün müdür? Hayır, çünkü tüm araçların varlık süreçleri ilk ve son gerekliliklerle uyumludur. Onu ilk meydana geliş anında takdir edilmiş hidrojenle oksijeni birbirinden ayırdığınızda suyun kendine has ömrü biter, ayrı bir şeydir. Ve son gereklilik ayırmak için kullanacağım bütün metodolojiyi de kendi içinde barındırılmaktadır. O zaman bu ikisi arasındaki ilişki yumağını anladığım anda ben araç mantığına göre bu sürekliliğin içerisinde onun ortadan kaldırılış biçiminin de kendi içine dahil ama benim kavrayamayacağım bir sürecin içinde sürecin başı ve sonunu kapsadığını göstermektedir. Bir dahaki bölüm görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.